Herkese merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte e, e, City Supercar iki bin galiba, evet iki bin. iki binde çıkmış oyun. Arabayı da hep oyun araba. Uyu Bugatti. Ben bu oyunu oynadığım için bu Bugatti şeyleri açtım. İlk başta uyu Ferrari. Gelin Ferrari alalım. Ferrari. Neden oyunda müzik var? Um, gelin stunts. Level. Ben level bir level yapayım. Level bir. Level bir. Başlıyoruz. Hadi. Aha. Aa, arabayı şey mi kapattım? Hmm, gidiyoruz. Oyunun sesini hepsini kapattığım için birazdan böyle sıkıcı oluyor ya. Evet. Bekleyin. Böyle çok sıkıcı oluyor. Ben sesleri aç açıp geleyim. Açtım. Hatta round yapacağız. Ferrari. Eğer sesi yanlış ses açtıysam benim suçum. Stats. Oh, one. Hadi hadi hadi. Yanlış ses açtım. Neyse. Sorun değil. Sessiz oynuyorum ki sizin başınız ağrımasın. Geçiyorum be. Burayı da geçiyorum. Uy. G T A oynamıyoruz ya. <laughs> G T A videoları birazcık gelmesi sürecek. Ya G T A videosu getireceğim. Bugün Roblox oynamayacağım. Hep Roblox istemiyorum. Geldik. Kolaydı. Next. Gelin next. Gittikçe zorlaşıyor. Ama ben yaparım. Yeni şoförünüz yapar arkadaşlar. Bana güvenin. Birazcık dur. Uş. Ee, şoför birazcık rahatsızlandı. Anam. Görmediniz, orayı görmediniz. Tamam, görmediniz. Ama yeni şoförünüz yapar.
Bakın yap. Uy! Bir beğeni ve like gelir mi? Abone ve like. Boom. Hadi be. Demek ki yapmayacakmışız. Bas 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 bas. F. Oraya elim kaymıştı. Görmediniz, oraya elim kaydı. Ee, geçtik. Kazandık. Next diyerek geçiyorum. Bu haritayı hiç yapmadım bakın. Bakın bu haritayı hiç yapmadım. Oyun çok eğlenceliyse like. Başladık. Yandan gideyim. Hayır, hayır, hayır. Burada hızlı gitmemiz lazım. Yetenek. Aa, tam boşluk değilmiş. Bakın değmeyeceğim, değmedim. Bu siz de yaparsınız. Eğer like atarsınız. Adar ne ya? Aa. Ay hayır. Hayır hayır. Haydi be. Öf. Yapamadım. Hadi be, çok üzülme. Bas. Burum. Geçtim. Uhu. Loading. Şimdi parking yapalım. Ondan sonra uy level ikide başlayalım. Ben bunu yapmıştım. Birazcık eğitim aldım. Hmm. Hadi.
Aa, bu muydu ya? Next team. Arkadaşlar çok kolay. Ben birazcık dans edeceğim. O kadar kolay yani. Söyleyeyim. Çok easy arkadaşlar. Çok easy. Ya o kadar easy ki. Bunları siz bile yaparsınız. Öf, öf. Çok kolay. Buraya mı? <laughs> Tamam. Ederim parkımı. Oyun. Dümdüz mü park etmemi istiyorsun? Tamam. Oyun ne derse mecbur. Al. Son bir kez falan yapacağım. Ondan sonra City'ye geçeceğiz. Geç. Eee, na unayna tablo do do da do do zamo do do zamo balo do do zamo. Aa. Son bir kez yap. Hatta son bir kez yapmayayım. Evet, size seti göstereyim. Gelin setiye gidelim. Set. Üf. Oyun biraz sesini açtı. Free roam on City. Eee, neyse tamam. Tamam o. Ay ya. Neyse tamam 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 susacağım. Bakın City. City birazcık sıkıcı. Aa, bu ne? Aa, yavaş diyor. Yavaş diyor. Tamam. This is my time. Let's go! Kaç kez let's go dediğimi hatırlamıyorum. Let's go! Bunu geçmeyeceğim. Let's go!
Let's go. İşte bakın böyle yaparım. Let's go yaparım. Daha var mı ya? Aa, bakın. Oradan atlayacağım rampa. Rampa pa pam rampa pa pam. Rampa pa pam. Boom. Rampa pa pam rampa pa pam. Arkadaşlar yirmi aboneye gelirsek siz özel bir video yapacağım. Let's go. Oh, oh, oh. Mm, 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 mm. Eh. Gelin şuralara gidelim. Aklıma bir şey geldi. Eee neyse tamam tamam. Tamam. Unayna unayna tap to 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 tam to to zamo to to zamo bayo to to zamo. Hmm. Hadi arkadaşlar. Nerede? Yok artık. Durun bir ke... Tamam. Öbür videomda ikin... Öbür videomda da taksicilik yapacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.